Ben çünkü Avrupa'da da çok kaldım, Amerika'da da kaldım. Böyle anneleri, babaları ağlıyor çocuklarımız bende. Hatta şunu söyleyeyim, bakın ben tabii televizyonda konuştuğum için bu geçtiğimiz Ramazan bayramından evvel Almanya'dan bir kadın hanımefendi telefon açtı. Ben de çıktım. Çoğu zaman şimdi telefonu kapattım çünkü uyutmuyorlar gecede gündüzde. Çünkü Amerika'da öğlen, bizim orada gece yarısı. Onu düşünmüyor, düşünemiyor.
Evet.
Kapattım telefonu şimdi. O zaman işte konuştuk, dedi ki ben seni dinleyerek dedi burada doğdum, büyüdüm. Maddi durumumuz çok iyi. Çocuklarımızı çok iyi okuttuk. Onların da durumları iyi. Ben seni dinleyerek dedi dinimi öğrendim ve namaza başladım. Tesettüre riayet ediyorum şimdi. Ama benim oğlum dedi erkeklerle yatıp kalkıyor dedi. Ayrı evi var dedi, işi var dedi. Ben gittim evine dedi hocam dedi. Biz Müslümanız, bizde böyle bir şey yok dedim dedi. Beni dedi polis çağırdı, evden attırdı dedi. Hüngür hüngür ağladı. Şimdi maalesef dışarıda biliyorsunuz Avrupa'da da Amerika'da da homoseksüellik kanun yasal bir şey. Yani o toplum arasında konuştuğu çocukları ayıramazsanız, komşuları, konuştuğu kimseleri dikkat etmezseniz kadının durumuna düşersiniz. Hüngür hüngür ağladı yani kadın.
Allah razı olsun. Hocam burada ben de bir anekdot anlatmak istiyorum. Burada tanıdığım bir aile vardı. Çocuklarını o kadar ahlaklı maneviyatla yetiştirmiş ki kızlarından birisi üniversiteye gidiyor, çarşaflı gidiyor. Kendi isteğiyle giymiş. Arkadaşları hep çarşaflı böyle kapalı olduğu için. Tabii buna sorduk, dedim yenge hanım bu çocukları nasıl yetiştirdiniz? Hocam bir cümlesi çok dikkatimi çekti. Dedi ki hocam ben çocuklarımı öyle herkesin evine götürmedim. Herkesin çocuğuyla görüştürmedim. Hatta kendi bacımın çocuklarına da dahi de götürmedim. Bacıma dedim ki bacım biz görüşelim, biz konuşalım ama dedi ben senin çocuklarının yanıma kendi çocuklarımı getirmem. Çünkü sizin evde her film izleniyor, her şarkı dinleniyor. Yani farklı bir hayat var. Bacımın çocuklarından bile dedi kendi çocuklarımı baktım yanlış yola götürecekler.
Aynen. Aynen. Ben de onu uyguladım efendim.
Destekleri bir mahiyette hocam.